Ben Özlem Uçar, İşi Bilen programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var. Solmaz Jamaliyan Daryani. Doğru söyledim değil mi?
Doğru, doğru.
Geleneksel tıp uzmanı.
Evet.
Peki, soyadınız nereden geliyor?
Jamalyan aslında Cemal'dan gelen bir şey. Yani güzel çehreli olan.
Hı hı.
İyan da Farsça'da çoğul eki. Güzel çehreliler demek.
Ay, yüzünüz de çok güzel zaten.
Teşekkür ederim.
İran asıllısınız.
Evet.
Evet. Peki geleneksel tıp, benim de çok merak ettiğim bir konu. Geleneksel tıp neleri kapsıyor?
Geleneksel ve tamamlayıcı tıp aslında çok geniş bir etki alanı vardır. Örneğin fitoterapi, hirudoterapi, mizaç tanımlama, apiterapi, muzikoterapi ve birçok bölüm bulunmaktadır.
Hı hı.
Bunlar arasında benim tercih ettiğim ve eğitim aldığım bölümler hirudoterapi, kupaterapi, mizaç tanımlama ve fitoterapidir.
Hı hı. Peki bu mesleğe nasıl başladınız?
Kadim tıp ve bitkilere olan merakım aslında beni geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgilenmeye itti. Biraz da ailede bu konularla ilgilenen büyüklerim olduğu için zaman geçtikçe de bitkilere merakım arttıkça geleneksel ve tamamlayıcı tıp alanında uzmanlaşmaya karar verdim.
Hı hı. Evet. Peki verdiğiniz hizmetler neler?
Ben danışmanlık hizmeti veriyorum, örnek veriyorum.
Evet.
Hamilelik gibi özel süreçlerde bana gelen kişilere danışmanlık hizmeti veriyorum veya işte migren atakları, anksiyete atakları, yani herhangi bir rahatsızlık ve hastalık üzerine olabiliyor bu danışmanlık hizmeti.
Evet. Peki genellikle hangi rahatsızlıklarla kapınızı çalıyorlar?
Fıtık, migren, daha çok gençlik, güzellik üzerine talepler oluyor.
Evet. Mesela şunu gençlik için ve güzellik için neler tavsiye edersiniz izleyicilerimize? Hangi bitkileri?
<laughs> Geleneksel ve tamamlayıcı tıp aslında hastalıklara yakalanmadan önce insan sağlığını korumaya odaklıdır. Yani aslında bize şunu öğretiyor: hastalanmadan önce tedbirimizi alalım ve hastalanmayalım. Bunun yanında da modern tıpla eş zamanlı tedavileri sürdürerek insana daha sağlıklı bir yaşam sunmayı hedefler. Aslında şimdi işte güzellik için, güzellik de çok kapsamlı bir alan olduğu için hani saçlar, tırnaklar, cilt, evet, genelde papatya buharını biz öneriyoruz hanımlara.
Değil mi?
Gerçi artık erkekler de bayağı meraklılar bu konularda.
Evet.
Veya işte eğer ki saç dökülmesi var, saçta incelme var. Bildiğiniz gibi çünkü sürekli ısıya maruz kalan saçlar zaman içinde inceldiği için evet, kopmaya başlıyor.
Ve kopmaya başlıyor.
Biz daha çok böyle bitkisel kürlerle, işte kupa terapi tedavisiyle hani güçlendirmeye yönelik çalışıyoruz.
Evet. Peki benim son zamanlarda şunu çok diyorum. Hacamat yaptırmaya gidiyorum veya hacamat yaptırdım. Hacamat yapıyor musunuz? Hacamat nedir?
Hacamat aslında birçok insanın yanlış bildiği, hani işte git kan ver, neden kan vermiyorsun, hacamat yaptırıyorsun. Kan verdiğiniz zaman siz aslında sağlıklı ve temiz kanınızı bağışlıyorsunuz bir başkasına. Yani aslında atar damarlardan alınan bir kan. Ama hacamatta biz sadece bağ dokusu arasındaki toksinleri alıyoruz. Yani vakumlamadan kan çıkmıyor. O kadar yüzeysel bir işlem. Zamanla işte cilt arasında, bağ dokusu arasında biriken toksinler, ölü lenfler, yaşlı hücreleri aslında alıyoruz bu şekilde.
Hı. Peki hacamat belli bir yaş grubu var mı bunun için? Mesela hangi yaşta yapılır, hangi yaşta yapılmaz?
2 yaşından 50 yaşına kadar biz tavsiye ediyoruz. Tabii ki herkese uyumlu değildir. Muhakkak gelen kişi önce bir muayeneden geçmesi gerekiyor. Kan değerleri çok önemli. Hangi hastalıkları yaşadığı veya kalp pili var mı yok mu?
Hı.
Bunların hepsi önemli. Bunlardan sonra hani karar veriyoruz acaba hacamat onun için uygun mudur veya değil midir?
Evet. Peki hacamat hangi hastalıklara iyi gelir?
Hacamatın iyi gelmediği hastalık yok açıkçası. Yine dediğim gibi bunlar aslında hastalanmamak için yapılan çok eski, evet, kadim tıbbın bize hediye ettiği yöntemler.
Önlemler.
Hacamat yaptığınız zaman zaten siz bir kere bir korumaya alıyorsunuz. Kendinizi sigortalıyorsunuz. Hastalıklara karşı, alerjenlere karşı olsun veya bağışıklık sistemini aslında güçlendiriyorsunuz.
Hı hı.
Ha evet, hastalıktan sonra yine hacamat yapılıyor. Genelde migren ataklarında biz bayağı faydasını gördük. Ağrısızlarda olsun, sivilcelerde olsun, saç dökülmesinde, varislerde. Yani dediğim gibi etki etmediği şey yok, hastalık yok.
Evet. Peki sizin diğer meslektaşlarınızdan ayıran en büyük özellikleriniz neler?
Sanırım hiç ümitsizliğe kapılmamak, hiç vazgeçmemek. Eğer bana gelen danışana ben yardımcı olamıyorsam muhakkak ona yardım eden birini bulurum.
Hı hı.
Yani kimse eli boş dönmez diyor, umutsuzluğa kapılmasın diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki ileride neler yapmayı hedefliyorsunuz? Planlarınız arasında neler var?
Bu konuyla ilgili, yani geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgili akademik bir ortamda ders verebilmek, bilgilerimi aktarabilmek çok isterim.
Hı hı.
Yani hedeflerimden biri budur diyebilirim.
Evet. Şunu merak ettim. Şu an günümüzde en büyük sorun obezite.
Evet.
Özellikle kadınlar daha çok kilolu. Bu kilolardan kurtulmak için ne tavsiye edersiniz?
Şimdi özellikle neden kadınlar kilolu? Çünkü kadınlar bir yaşa kadar regl dönemi gördükleri için vücut bir şekilde bu toksinleri atıyor, rahatlıyor, hormonlar zaten aktif, metabolizmanız zaten hızlı. Ama maalesef menopoza girdikten sonra bunların hepsi bir anda yavaşlıyor ve kilo almaya başlıyorsunuz. Biz menopoza girmeden önce yine bitkilerle, özellikle rezene çayını, yani kadınların en büyük dostu diyoruz bitkiler arasında, tavsiye ediyoruz. Belirli noktalardan hacamat yapmalarını tavsiye ediyoruz. Ama obezitenin en başta gelen şey tükettiğimiz şeyler. Hani biz daha dikkatli beslenirsek, düzenli saatlerde beslenirsek, düzenli uykumuzu alırsak aslında obeziteye de pek mahal vermiş olmayız.
Evet. Çok özel bir meslek yapıyorsunuz. Bu mesleği kimler yapmalı sizce?
Çok iyi bir noktaya değindiniz. Çünkü bu meslekle ilgili çok büyük ön yargılar var. Aslında son yıllarda Sağlık Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu mevzuatla büyük ölçüde bu sorun çözülmüş olsa da maalesef hala ülkemizde alaylı bir kitlenin ısrarla bu mesleği icra etmesi bu mesleğe büyük zararlar veriyor. Çünkü hastalar şifa niyetiyle bu insanlara gittiklerinde büyük maddi manevi zararlara uğradıkları zaman geleneksel ve tamamlayıcı tıbba hem güvenleri hem saygılarını kaybediyorlar. Bu mesleği gerçekten akademik eğitim alan kişiler yapması gerekiyor. Sağlıkla haşır neşir olan kişiler yapması gerekiyor. Çünkü sonuçta insan sağlığıyla bir şekilde siz iletişimdesiniz.
Doğru. Bir de kitap çıkartmışsınız sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Nedir o kitabı, bakalım mı?
Evet. Doktor Gözüyle Hacamat Sanatı kitabını doktor olan eşim ve bir doktor arkadaşımızla birlikte 2017 yılında çıkardık. Kuba terapi ve hacamat üzerine yapılan bir kitap. Aslında bunu çıkarmamızın sebebi de buydu. Hani biraz da ön yargıları kırmak için evet bu kitabı çıkardık.
Yıkmak, değil mi?
Hem faydaları var hem nasıl yapılması gerekiyor ve tarihçesi bulunmaktadır kitapta. Umarım faydası da olmuştur.
Evet. Hacamat dediğinizde hemen şunu sormak istiyorum. Hacamat yaptırmak için belli günler var mı?
Belirli günler var. Özellikle çarşamba ve cuma günleri yapılmıyor.
Yapılmıyor kesinlikle.
Evet, yapılmıyor.
Hı hı.
Diğer günler yaptırabiliyorsunuz ama dikkat etmemiz gereken nokta şu: geleneksel ve tamamlayıcı tıp biraz da ay takvimiyle ilişkili bir alan olduğu için biz genelde diyoruz ki dolunaya denk gelmeyen günlerde yaptırın. Bunun mevsimleri var. En iyi mevsimi zaten bahar mevsimi ve sonbahar mevsimidir. Biz her mevsim geçişinde eğer imkanınız varsa yaptırın. Hem aldığınız hormonal yiyecekler olsun, hem hava kirliliğinden kurtulmak için illaki kimyasal ilaçlar alıyoruz zaman zaman. Onları temizlemek için, arınmak için her mevsim geçişi yaptırmayı tavsiye ediyoruz.
Çok güzel özetlediniz. Özellikle çarşamba ve cuma yapılmaması gerekiyor ve dolunay zamanında dediniz.
Evet.
Peki Solmaz Hanım, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgili maalesef sosyal medyada büyük bir bilgi kirliliği bulunmaktadır. Her bilgiye itibar etmesinler, kulaktan dolma bilgilerle hareket etmesinler, muhakkak bir uzmanla danışsınlar. Çünkü her bilgi, her bitki her insana iyi gelmeyebilir. Bir bitki size iyi gelir, bir başkasına zararlı olabilir ve unutmayalım ki bitkiler şifalı oldukları kadar zararlı da olabiliyorlar.
Değil mi? Onun bir de dozajları falan vardır yani.
Tabii tabii. Hangi hastalık için hangi dozda kullanılması gerekiyor veya hangi yaş grubuna kullanılması gerektiği, tabii bunlar önemli bilgiler.
Yani şunu diyoruz, kimse kafasına göre otlardan faydalanmasın, mutlaka işin ehli olan kişiye danışsın diyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sevgiyle kalın.